Değerli spor severler, sevgili Galatasaraylılar. Türkiye'de basketbolu yönetmekle görevli ancak ipleri başkalarının elinde olan bir federasyonun bugün aldığı kararı tanımıyoruz. Basketbol takımımızın hocası Ergin Ataman'ın dün akşam açıkça uyardığı gibi ve yöneticilerimizin basın toplantısında ortaya koyduğu tüm somut delillere rağmen can güvenliğinin olmayacağı bir maçın seyircili oynatılması tek kelimeyle Türk sporuna ihanettir. Kimsenin arzulamadığı vahim sonuçlara yol açabilecek bu kararda uyarılarımıza rağmen ısrar edilmesi tam bir sorumsuzluk örneğidir. Bu maçın mutlaka şaibesiz bir hakem kadrosuyla ve seyircisiz oynatılması gerekirdi. Hukukun hakim olduğu ülkelerde spor dünyasının içinde olmaması gereken şike hükümlüsü bir şahsın kurulları ve hakemleri baskı altına alabildiği bir düzende sporda adaletten ve ahlaktan söz edilemez. Playoff boyunca verdiği kasıtlı kararlarla niyetini ortaya koyan ve şike sürecinde tapelerde adı geçen hakemin bu hayati maça atanması bile federasyonun iplerinin kimlerin elinde olduğunu göstermektedir. Can güvenliğini hiçe sayan ve hukuku ayaklar altına alan bu kararlar karşısında Galatasaray erkek basketbol takımı Perşembe günkü maça çıkmayacaktır. Ve bu kirli senaryonun bir parçası olmayacaktır. Türkiye'ye basketbolu getiren kulübümüzün basketbol erkek ve bayan takımlarının önümüzdeki dönemde lig yarışından çekilmesi hususu da en yakın zamanda ilgili kurullarımızda değerlendirilecektir. Galatasaray Spor Kulübü elindeki belgeler ve bilgiler ışığında uluslararası federasyonlar ve uluslararası hukuk kurullarında hak arayışında sonuna kadar sürdürecektir. Kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.